Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Gaziantep Gönüllü Hizmet Vakfı İnal Aydınoğlu İlkokulu'nda öğrenci ve öğretmenlerle bir araya geldi.
Avcı, tavşan, luwak.
Programda öğretmenlere geleneksel oyunlar sertifikası da dağıtan Bakan Tekin, okullarımızın bahçelerini eski zamanlarda olduğu gibi cıvıl cıvıl hale getireceğiz dedi.
Şimdi onlar tavşanı seçerse bakanım, onlar bizi
Bakan Yusuf Tekin, program çerçevesinde öğrenci ve öğretmenlere spor malzemesiyle geleneksel oyunlar sertifika dağıtımı yaptı.
Okullarımızın bahçelerini yeniden eskiden olduğu gibi cıvıl cıvıl hale getirmek için neler yapabiliriz sorusundan başladık. Çünkü okul bahçesini tekrar cıvıl cıvıl hale getirmek demek, obeziteyle mücadele etmek demek. Günde yaklaşık üç yüz beş yüz adım atan bir çocuğun bahçeye hiç çıkmadan attığı bu adımların sayısını dört beş bin adıma çıkardığımız zaman daha hareketli, akademik olarak daha başarılı, daha sağlıklı bir çocuk eğitim öğretim hayatına dahil olmuş olacak.
Hiç mübalağasız söylüyorum. Bu ülkenin, özellikle de bu ülke münevverlerinin vicdanı oldu.
Buradaki temaslarının ardından Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Gaziantep Kuzeyşehir Alev Alatlı Eğitim ve Sanat Merkezi açılışına katıldı. Açılışta konuşan Bakan Yusuf Tekin, burası Alev Alatlı misyonunu oluşturacak, Alev Hoca'nın düşüncelerinin hayata geçmesine katkı sağlayacak dedi.
Mevzular gündeme geldiği zaman, biraz önce araçla buraya gelirken, burayla ilgili yaptıklarını anlatırken, okulları anlatırken böyle çocuklar gibi şendik diyor ya, öyleydi. Ben bu kadar heyecanlı başkanlar istiyorum. Allah kendisinden razı olsun. Allah'tan siz de kadrini kıymetini bilin Fatma Başkan'ın. Çünkü gerçekten burayı o kadar içselleştirmiş ki ustalık döneminde yapacağı şeyleri anlatırken, hayallerini anlatırken gözleri doluyor, heyecanlanıyor. Kendisine ben milli eğitime, eğitim sürecine olan katkılarından dolayı da teşekkür ediyorum.
Alatlı Eğitim ve Sanat Merkezimiz şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Kuzeyşehir'e hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba çocuklar.